Son altmış yılın en büyük, en e, yoğun yağışını alıyor Giresun. Afet bölgesi ilan edildi Giresun.
Ne anlama geliyor efendim?
Bu şu anlama geliyor. Özellikle kırsal ve belediyelerdeki tüm altyapılardaki hasar tespitleri yapılıyor. Bunlarla ilişkin hem bakanlığımız kaynaklarından hem e, bir kısım yatırımları da özellikle belediyelerle ilgili, yerel yönetimlerle ilgili Maliye Bakanlığımızdan ödenek talep ederek söz konusu hem hasarları gidermede ve onların özellikle giderilmesi, yenilerinin yapılması noktasında kaynak e, temin edip onların yapımına harcanacaktır. Vatandaşlarımızın e, acil ihtiyaçlarıyla ilgili valiliğimize, e, evet. belediyemize özellikle bir miktar kaynak aktarılmıştır. Özellikle e, Başbakanlıktan e, ve Bakanlık e, acil afet ödenek e, fonundan özellikle Giresun'a yedi yüz bin lira hesaplara intikal etti. Başbakanlıktan da kayda değer altı yüz bin lira para geldi. Onunla şu anda vatandaşlarımızın iaşeleri, acil e, barınmaları, onların efendim belli hasarları kurtarma çalışma e, çalışmalarında harcanacak olan paralar şu anda valimize ulaşmış durumda. Bundan sonrası için de biz bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz.